Merhaba. Günaydın. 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 Merhabalar. Nasılsınız? Günaydın. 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 Hoş geldiniz. Merhaba. Günaydın. Onu iyileştirmek için bir şey yapma gücüne sahipsiniz. Mucize gibi bir şey bu benim hayatımda. Gerçekten insan hayatında işte bu sevginin, aşkın çok önemli bir yeri var. Küçüklüğümden beri hep bu şehre çok büyük bir aşk duydum. Çok büyük bir sevgi duydum. Ve gerçekten ne şanslıyım ki bu şehre hizmet etmek gibi de bir görevi yaşadım bu hayatımda. Yani bundan daha büyük bir mutluluk olamaz diye düşünüyorum. Bu e, sevginin ve bu aşkın bana öğrettikleri çok şey var. Sevgiyi ayakta tutmak için mücadele etmek gerekiyor. Hayatımızdaki tüm güzel şeyler için olduğu gibi bunların her biri için mücadele etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bunlar avuçlarınızın arasından akıp gidebiliyor. Özgürlüğünüzü yaşarken o özgürlüğünüze asla bir zarar gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. Buna hiçbir zarar gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. Halbuki onları yaşatmak için mücadele etmeniz gerektiğini öğreniyorsunuz hayatta. Bunu dayanışma içinde ancak yapabiliyorsunuz. Eğer özgürlüğü koruyacaksanız, eğer sevginizi diri tutacaksanız bunu mutlaka bir örgütlü güçle birlikte yapmanız gerekiyor. İZSU benim için hem o sevgimi, aşkımı devam ettirebilmemin hem de o iyiliğin organize haliyle buluşmanın bir mucizesiydi. O yüzden sizlerle buluştuğum için, sizlerle çalıştığım için çok mutluyum ve çok gururluyum. Çocukluğumdaki İzmir Körfezi'ni yeniden yaşatacağınızı biliyorum. Bu dönemde başlattıklarımız ve sizlerin devamını getireceğinizi biliyor olmam bana yetiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu beş yıl boyunca birlikte çalışmanın gururunu bana yaşattığınız için, bana iyilik gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
yedi bin çalışan adına yirmi iki daire başkanımızla beraber buradayız. Ve beş yıl boyunca sizinle bir mesai geçirdik. Biz sizin önderliğinizde, öncülüğünüzde, arkadaşlarımızla uyum içerisinde çalıştık. Ortak akılla kurumu yönettik. İZSU böyle bir ailedir, büyük bir ailedir. İzmir'in geleceği noktasında attığı her adımlar elli yıl önce sonrasının için, yüz yıl sonrası için proje üretir. Dolayısıyla biz sizle çalışmış olmaktan çok onur duyduk, gurur duyduk. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize.